Çayımı demleyeceğim. Şurada da patateslerimi soydum. Biraz patates kızartacağım kahvaltıya. Hep kendime üşenirim ben. Hep çocuklarıma, eşime yaparım. Bugün de işim yok, gücüm yok. Can sıkıntısı mı diyelim artık bilmiyorum. Canım mı istedi? Öyle patateslerimi soydum, yıkadım. Çayımla birlikte güzel bir kızartma yapalım. Patates kızartması. Ufak tavamı da çıkardım. Biraz da kendimiz için bir şeyler yapalım. Yani bu bile bana <laughs> şey geliyor hani, nasıl desem size, fazlalık gibi geliyor yani. Kendime alışmamışım ya hiç yapmaya yemek. Birden aklıma geldi. Canım mı istedi artık, ne derseniz deyin. Çoktan beri de kızartma yapmıyorum. Ev batacak diye de pek kızartma yapmam. Ama bunlar şöyle az bir şey. Çayla da güzel gider. Kızartmamızı yapalım. Mis gibi de kahvaltımızı edelim. Patateslerimi doğrayarak başlıyorum. Bir taraftan da suyum kaynasın. Çayımı demleyeceğim. Misler olmaya devam diyelim. Patateslerimi de doğradım. Kızartıyorum. Bugün bana özel olsun bu mislerde. Çoktan beri kızartma yapmıyorum. <laughs> Ev batmasın diye mutfağa. Ufak tavaya hemen yağ koydum. Peynirimi çıkarttım, zeytinimi ve tabii ki çayımı da demledim. Mis. Tuzunu da atalım. Ocağımızı da biraz açalım. Büyük tava koymadım. Birden aslında kızartabilirdik. Az patates kızartacağım için dedim ufak tavayı kullanalım. Ama tabii uğraşacağız şimdi. Bir tavada halledecekken. <laughs> Bu da benim işte ne düşündüysem yaptık artık. Yani ben tava batıramam.
Patatesler kızarmaya başladı. Yalnız ocağın altı herhalde biraz fazla kısalım. Akşama balık var. Akşam yemeği derdim yok. Palamutlar buzlukta. Eşimi bekliyorum temizlemek için. Buzlu buzlu temizleyelim. Öteki türlü olmuyor yumuşakken kesip temizleyemedik geçen gün. Çıkarmadım. Eşimin geleceği saat çıkaracağım onları. Yani onları dediğim bir balık kızartacağım. Çok büyük balıklar. İkimize yeter artık. Patatesler de güzel oldu ama. Mis mis. Patatesi kısık ateşte, yani orta ateşte pişirdiğimiz zaman güzel oluyor. Ben acele ettiğim için biraz ocağı açtım. Yoksa daha da güzel kızarması lazım. Böyle sanki biraz rengi yanmaya döner gibi oldu. Olmadı yani, bu tava olmadı. <laughs> Belki bir dahaki tavada acele etmem. Ben biraz aceleci insan. Çabuk çabuk olsun istiyorum her şey. Çayımı da demlediğim zaman 15 dakika, bilemediğim 20 dakikada tam kıvamına geliyor. Bak saate bakmadım. Keşke baksaydım, şu an bir çay döküp hem kızartmalarımı yapar hem çayımı içerdim. Videolara bakacağım şimdi. Ne zaman başlamışım patatesleri kızartmaya. O dakikada demlemişimdir çayı da. Daha önce çayı dökersem çiğ çiğ kokar. O da hayatta içemem onu da. Çayım güzel olacak ki içeyim. Güzel olmuş patateslerim, ben dedim haşlandı ama gayet de iyi. İkinci tavayı da attım. Şöyle biraz daha kaldı. Bunlar da bir tava olmaz. Bir tane daha patates ekleyeceğim yanına. Kalırsa kızartmalarım akşama da yenir.
Şu patateslerin güzelliğine bak. Harika kızardılar. Ama kısmetlisi yolda. Ben kendime diye niyetlendim. Oğlum geliyor. Kısmetlidir benim oğlum bu yönden. Hiç onu yemeğe çağırmasan bir şey var. Hani gezmelerde olsun, bir yerde olsun. Masayı hazırlarım. Zil çalar, oğlum geldi. Daha patateslerin kızarması bak bitmedi. Oğlum geliyor. Gelsin annesi kızarttı. Yesin kızartmaları. Ben yine kendime kızartırım bir tava. Şöyle koyalım. Bu da oğluma özel olsun. Annesine <laughs> yemiş kadar olur evlatlar yedim. Ketçabını da çıkaralım, onu ketçapla yer. Ketçap, mayonez. Ben yine bir çayımı içerim. Oğlumu geçiririm, sonra kendime kızartırım. Yapacak bir şey yok artık. Onlar yesin yeter ki. Ya dediğim gibi videonun başında kendime özel ben daha hiçbir şey hazırlamadım bu hayatta. Hep onlara. Onlara olduğumu zevkle yapıyorum. Hiç yorulmuyorum, üşenmiyorum. Kendime üşeniyorum, bilmiyorum. Benim gibi de çok vardır anne. Evet, oğlum geldi. Bak kısmetli insanı görüyor musunuz? Bu kadar işte. Daha <laughs> patatesler sıcak sıcak yetişti oğlum. Asansörle gelir o. Şimdi o gelene kadar çayını da dökeceğim ben onun. Ona sürpriz olsun, haberi yok patates kızarttığımdan, çok sever o da. Annesinden ona güzel bir sürpriz olsun. Kime niyet, kime kısmet diyelim. Oğluma kısmetineymiş patatesler. Gel oğlum gel. Tamam, acelem var, tamam anladım. Oğlum geldi, acelesi varmış. Oturup yemedi ama ekmek arası yaptı annesi ona. Doldurdum ekmeğin arasına patatesini. İşte kendi iş yeri olunca böyle fırsatları olmuyor. Sevindim yiyecek diye ama yarım ekmek koydum yanına gene evladıma. Boğazımızdan geçmez işte. Oğlum indi mi ben mi görmüyorum?
Vallahi indi herhalde, ben göremedim. Bu saate kadar asansör inmez mi? Aman asansörde de kalmasın. Vallahi bu saate kadar 10 kere inmesi lazımdı. Ben gidip bir asansöre bakalım. Kapıya bakayım yani, nerede oğlum? İndi herhalde, ben görmedim. Otoparka girmişti çünkü. İnse buradan otoparka gidecek. Hayret bir şey ya. Merak ettim şimdi. Burada da onun eşyaları kurutuyorum. Burası güneş. Göremedim. Ya indi, ben görmedim. Bak, o yiyecek diye hemen ketçapı mayonezi getirdim. Ama ekmeğini yaptım. Asansörde kalsa beni arar. Yok. Ben şimdi videoyu kapatıp arayacağım ne oldu diye. Ben göremedim herhalde. İşte koydum ona patatesleri. Kalanlar yeter bana. Yeniden de kızartamayacağım. Bunları da indirdim yakmayayım diye ocakta unutup. Yalnız ne yapabilirim şu an? Ekmek de burada hazırladım, kestim. Bir tek çayımı alabilirim. Çayımı içerim. Çayım ziyan olmasın. Kıyamam hiç. Oğlum şekersiz içecek diye şeker koymadım. Şekersiz de ben içemem. Bizim günlük hayat böyle. Neye niyet, neye kısmet. İşi varmış oğlumun, evden geldi. Alacaklarını aldı. Yoksa oturup yerdi yavrum. Hemen yarım ekmeği hallettik.
Yani ben kızartmayacağım. Bu kadar yeter bana. Tekrar patates soyup <laughs> ben akşam olacak, biraz sonra eşim gelecek, balık yiyemem bu sefer. Balık yapacağımız için. Karnım da o kadar tok olmaz. Aradım. Bak oğlumla konuşurken patatesleri de neredeyse yaktık. Oğlum gitmiş buradan çoktan, daha işini halletmiş. Ben gene asansörde kaldı diye korkuyorum. Yaktık biraz patatesleri. Ne yapalım artık. <laughs> Olan oldu, yapacak bir şey yok. Patateslerimi ve çayımı alıyorum. Gidiyorum. Kahvaltımı ediyorum. Bıçağımızı da alalım ekmek kesmek için. Çayın güzelliğine bakın. Ne yok burada? Tabii ki çatalımız yok. Gidip çatalımı da alıyorum ve artık oturuyorum. Misin misleri hazır da ışıklar, hava karardı, niye öyle? İçerisi karanlık oldu. Dumanı tüte tüte. Çayım bu yeter zaten. Şuraya bakın. Bu güzelliğe bakın. Ve kızarttığım patateslerim birazcık yandı ama <laughs> olsun. Peynirim, zeytinim, ekmeğim. Tadımını yapıyoruz her yemekte. İşte patatesli. Şöyle bir tadalım. Harika. Patates kızartması olup da güzel olmaz mı? Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Bana da afiyet olsun.
Patateslerimi yemeye başladım. Aklıma acı biber geldi. Şöyle biraz yağ bıraktım tavada. Biberlerimi yakacağım. Patatesle de güzel gider. Yumurtayla da güzel gider böyle yanık biber. Biz severiz. Yani aklıma geleni o an yapıyorum. Patates kızartması geldi. Patates yaptık. Ve şimdi biber geldi. Biberleri yaptım yalnız. Böyle bunu tavayla götürürüm oraya ben. Yeter, daha fazla yakmayalım. Şöyle kepçemizi de alalım. Yemeye başlamıştım. Bir şey eksik gibi geldi lezzetlerde bana. Ne yapıyorum? Hemen biberlerimi alıp patateslerimin yanına koyuyorum. Çıtır çıtır biberler geldi. Yeme bakalım şimdi. Lezzete lezzeti kattık. Tavamızı da götürelim. Ve kahvaltımıza kaldığımız yerden devam edelim. Televizyonu da açtım. Dedim hem yemeğimi yiyeyim hem de televizyonu izleyelim. Tekrar diyorum, yaparsanız afiyet olsun. Bana da afiyet olsun. Bak, çıtır çıtır biber böyle çok güzel oluyor.